Selam gençler. Bugün tek teker nasıl yapılır onu anlatacağım size. Debriyaja basıyoruz. Gazı pompalıyoruz, pompalıyoruz. Bırakıyoruz. üç video olacak. İlk videoda tekeri nasıl kaldırırız onu öğreneceğiz. Kaldıracağız, kesiciye kadar gideceğiz. Vites değiştirmeyeceğiz, fren kullanmayacağız. İkinci videoda fren nasıl kullanılır onu göstereceğim. Üçüncü videoda da vites değiştirmeyi göstereceğim. Şimdi ilk başta motor birinci viteste. Ee, hızımız beş ile on kilometre arasında. Çalıştıralım motoru. Birinci viteste. Ee, debriyaja basıyoruz. Gazı pompalıyoruz, pompalıyoruz. Bırakıyoruz. Bunu yaparken motoru kendimize çekmemiz gerekiyor. İlk başta bu kadar kalkacak. beş ile on ile gidiyoruz. Debriyaja